Geliyor.
Anne şu çocuğa yüz verme. Alttan alma sakın. Bu adama taviz vermek yok.
Sakin olmakta fayda var Barış.
Ben sana başka bir şey söylüyorum anne. Bu adam yıllardır harçlığı aldı oturdu. Eskisi gibi davran ona diyorum. Duracağı yeri bilsin.
Lütfen Barış, beni zorluyorsun. Ne yapacağımı söyleyip durma.
Tamam, hepimiz gerginiz zaten.
Sen karışma.
Ya ne olur tartışmayın.
Canım, onu görmek zorunda değilsin. Yukarı çık istersen. Ha?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldin Burak. Geç otur.
Yıllarca bir tek sorunun cevabını bulmaya çalıştım. Bir sürü, bir sürü şey kurdum kafamda. Ama bu aklımın köşesinden bile geçmedi Banu. O kadar şaşkınım ki hala. O kadar üzgünüm ki. Seni çok iyi anlıyorum. Çünkü senin o zaman yaşadığını ben şimdi yaşıyorum. Hiçbir şeye, hiç kimseye değil. Bir tek sana üzülüyorum.
Tamam. Şimdi esas meseleye gel.
Nasıl şaşkın olduğumu anlatamam. Ben olmadığımı öğrendim. Başkalarının dayattığı bir hayatı yaşadığımı öğrendim. Bir anda kocaman bir boşluğun, kocaman bir yalanın içinde buldum kendimi.
Bırak duygu sömürüsü yapmayı.
Barış.
Herkes bu hikayenin acısından payına düşeni fazlasıyla aldı. Senin kimseden farkın yok yani. Pazarlığı kızıştırmak için öyle acılı arabesk edebiyatı falan yapma.
Ne pazarlığından bahsediyorsun sen?
Bırak numarayı ya.
Bir hak iddia edeceğimi mi düşünüyorsun? Ha? Derdim buysa korkma Barış. Hiçbir şey umurumda değil. Gerçeği istiyordum, öğrendim. Bu bana yeter.
Çok etkileyici.
Barış, istersen Burak'ı dinleyelim.
Atilla Bey'in serveti için savaşacak değilim. Eğer o isteseydi bana sahip çıkardı zaten.
Ben kazayım. Ben istenmeyenim. Ben ayıpım. Ne annem için bir fırsat olabilmişim, ne de babam için bir vicdan azabı.
Bravo.
Beni yok sayan, hiç sayan adamın parası değiştir benim için.
Bak eğer gerçekten böyle düşünüyorsan aferin sana.
Başka türlüsünü düşünmem mümkün değil.
Bu durumun tek mağduru da sen değilsin ayrıca. Hepimiz için büyük yıkım oldu. Benim evliliğime, Banu'nun da sağlığına mal oldu. Bu durumun üstesinden gelmek için çok uğraştık. Şimdi çok şaşkınsın, sarsıldın. Kolay değil tabii. Anlıyoruz seni de. Ama bizim gibi zamanla sen de kabulleneceksin. Ayrıca hayatında hiçbir değişiklik olmayacak. Eskisi gibi her ay sana düzenli ödeme yapılacak. Hatta fazlasıyla.
Yine kârdasın yani.
Neden bu kadar hırçın olduğunu anlayabiliyorum aslında. Beni buraya çağırırken sonucun böyle olacağını bilmiyordum tabii.
Ne diyorsun sen be?
Barış. Büyük kumardı.
Barış?
Dün gece söylemeye fırsatım olmadı. Sana mutluluklar dilerim. Hoşça kal Banu.
Doğru mu söylüyor?
Saçmalıyor.
Onu sen mi çağırdın?
Saçmalıyor.
Tamam canım.
Doğru değil mi?
Anne.
Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden.
Ben de yüzünü görmek istemiyorum.
Bilerek yaptın değil mi? Beni çıldırtmak için.
Banu.
Beni üzmek için yaptın değil mi?
Tamam hayat.
Allah seni kahretsin.
Tamam canım, tamam.
Allah seni kahretsin.
Sakın dur gitme Barış deme anne. Çünkü benim de uzaklaşmaya ihtiyacım var.
Beni çok zor durumda bıraktın Barış. Başımıza büyük dert açtın.
Tamam işte. Şimdi de hayatınızı kolaylaştırmak için gidiyorum.
Bana kötülük yapmak istedin ama sen zararlı çıktın, görüyor musun?
Asıl sen en büyük zararın altına imzanı attın. Farkında değilsin.
Bu ihanetini hiç unutmayacağım Barış. Seni hiç affetmeyeceğim.
Bence büyük konuşma. Çünkü sevgili kocan Burak'ı benim çağırdığımı biliyor.